Buğday, dişil enerji demek. Büyük bir buğday tarlasında yürüdüğünüzü hayal edin. Yemyeşil buğdaylar ve buğday başakları sizin omzunuz kadar yüksek. Buğday başaklarının arasından geçerken şöyle dokunun onlara, çarpın onlara, hissedin onları. Ve buğday başaklarını toplayın, elinizde ezin, buğday yağı yapın, bedeninize dökün. Siz buğday tarlasında dolaştıkça dişil enerjinizi en dengeli hale getirirsiniz. Buğday tarlası bitsin, bir zeytin bahçesinin içine girin. Toprağa yeni sürülmüş. Zeytinlerin gölgesinde, zeytin dallarına, yapraklarına dokunarak yürüyün. Ve zeytin taneleri toplayın. Olgun, mor, iri zeytin taneleri. Bunları zeytinyağına dönüştürün, bedeninize dökün. Sol tarafınızda kız, sağ tarafınızda erkek çocuklar. Yürüyün. Zeytin demek, dişil enerji demek. Eviniz gelsin gözünüzün önüne. Kendinize dünyanın en güzel evini hayal edin. Yatak odasının ortasından zeytin ağacı çıkmış. Bu zeytin ağacı yatağınızın da ortasından yükseliyor. Ve bu zeytin ağacı yükseldi, tavanı deldi, dallar çatıdan dışarı çıkıyor. Hayal edin. Siz değerli dostlar, belki evlisiniz. Evli olanlar eşinizle o evde, o zeytin ağacının altında huzurlu olduğunuzu görün. Belki bazılarınız hayatına aşk, hayırlı eş çekmek istiyordur. Yatak odanızda bu zeytin ağacının altında nasıl bir aşk, nasıl bir hayırlı eş istediğinizi içinizden geçirin. Belki bazılarınız hiç evlenmeyi düşünmüyordur. Tamam. Onlar da nasıl huzurlu bir hayat yaşamak istediklerini hayal etsinler. Ve yatak odanızın içinde şimdi bir şelale görün. Tertemiz, tavandan akıyor, serin. Ve yatak odanızın tabanında bir havuz oluşmuş. Şelale havuzu.
Evlisiniz, evli olanlar eşinizle o havuzda yüzdüğünüzü hayal edin. Ve sonra iki güvercine dönüşün. Beyaz güvercinler. Hayatına aşk ve eş çekmek isteyenler, şelale havuzunda yüzdüğünüzü hayal edin. Ve sonra bir beyaz kuğuya dönüşün. Beyaz kuğunun yanına bembeyaz tüylü bir köpeğin geldiğini hayal edin. O köpekle yüzsünler. Hani eşinizle yüzüyordunuz ya ve eşinizle iki güvercin olmuştunuz ya, iki beyaz unicorn'a dönüştüğünüzü hayal edin. Unicorn, alnının ortasında tek boynuzu var. Hani hayatınıza aşk çekmek istiyordunuz ya, sonra da hayırlı bir eş olsun istiyordunuz ya. Beyaz köpek gelmişti ya, unicorn'a dönüşsün. Ve şimdi tek başınıza unicorn'dunuz, eşinizle unicorn'dunuz, müstakbel aşkınızla unicorn'a dönüşmüştünüz ya. Şimdi kanatlarınız çıksın, kanatlı beyaz bir ata dönüşün ve evin çatısından da yukarı uçun. Çatı açılsın, gökyüzüne çıkın. Düzgün aşk, güvercin demek. Unicorn demek, masalsı bir aşk demek.
Tek boynuzlu
Uçan at Pegasus demek, destan aşk demek.
uçan at.
Haydi şimdi bunu mor zümrüt ankalara dönüştürün. Atmosferden dışarı çıksın, uzay boşluğuna gitsin. İki mor güvercin uzay boşluğunda, uzayda bir şelaleden su içiyor.
Hayal etmek ne kadar güzel bir şeymiş.
Siz şimdi uzay boşluğunda iki mor güvercin oluşturdunuz ya, aşkınız efsane olacak.
Hı hı.
Efsane aşklar. Yani aradan bin yıllar geçtiğinde hala türküleri söylenecek. Mucize ötesi.
Mucize ötesi.
Evren ötesiyim.
Evren ötesi.
Evren ötemiz sonsuz. Ve gözlerimizi açalım.